Yeni hizmet ekleyebilmek için Yeni Hizmet Ekle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra açılan penceredeki kutucuğa hizmet adını yazıyoruz. Hizmetin fiyatını yazıyoruz ve hizmetin hangi birime ait olduğunu seçiyoruz. En sonunda da Kaydet butonuna tıklıyoruz. Hizmet kaydını düzenleyebilmek için hizmet kaydının yanındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Hizmet bilgilerinden istediğimizi düzenleyip Kaydet butonuna tıklıyoruz. Hizmet kaydını silebilmek için ise sadece hizmet kaydının yanındaki sil butonuna tıklamanız yeterlidir.